Evet arkadaşlar, 31 abone olduk. Evet arkadaşlar, o zaman ilk parta geçelim. Evet arkadaşlar, 31 aboneye özel yeni videomuz geldi. Bu arada arkadaşlar, Test Pack'i Discord'uma gelip oradan test pack yerinden bulabilirsiniz gençler. İki tane şu an şeyler var. Onu da söyleyeyim. Sen şurada bir atalım. Bu arada yeni editörüm Ahmet, onu söyleyeyim. Şu anda ne yapıyor? Birbirini öldürüyor.
Aynen arkadaşlar, yeni editör benim.
Abi <laughs> bizim gitmemize gerek yok. Aa, ben adam öldüreyim mi?
Al kanka, adam öldü zaten.
He, şurada bir tipsizler var, dur.
Aa, şunu al, şunu al, şunu al. Aa, gitti.
Tamam, ben kilimi aldım abi. Oha, adam uçtu.
Oha, adam oldu.
Ne oldu aga adama?
O adamla ne vardı onda?
Ben ona ne yaptım? <laughs> Galiba adam çok pis öldü. Abi şey yapma.
Hop, öyle adam.
Yaptı. Sen ölme ölme ölme. Dur.
Abi öl.
Küfür etme. Şöyle hemen.
Keseceğim.
Ne? Tamam. Evet arkadaşlar, bakalım ben tek başıma win alabilecek miyim? Şöyle tık diye gidelim. Tık diye koyalım. <laughs> Tık diye koyamadık. Tık diye gittik ama tık diye koyamadık. Hemen çık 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 öleceğim yoksa.
Arkadaşlar bu arada Discord'dan pekleri istiyorsanız beni etiketlemeniz yeterli. Zaten Discord ismim de benim YouTube Kiveyzi diye bir isimim var arkadaşlar.
Evet.
Discord'un sorumlusu ben olduğum için beni etiketleyin arkadaşlar. Berkay'ı rahatsız etmeyin. Çocuğun işleri var ya.
<laughs>
Beni etiketlerseniz yeter arkadaşlar. Discord'da zaten ben de hemen o peki koyarım arkadaşlar. Sorun yok yani. Beni etiketleyin sadece. Bu arada arkadaşlar editlerim nasıl falan.
Oğlum adam makroyu basmış.
Hop, helal oğlum, helal oğlum. Helal oğlum. Oha!
Ne yapıyorsun aga? Olta spam yapıyor adam.
Bandansın.
<laughs> Spamlara karşı ben. <laughs> Tabii ki de ben aldım.
<laughs> El taklidi yaparken ölmemek için.
<laughs> Adam burada boşluğa düştü, o da güzel. Adam nerede?
Arkadaşlar editlerimi beğeniyor musunuz falan yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir de hemen ilk partımızdan ben şifreyi vereyim arkadaşlar. Bu videonuzun şifresi de 31 olsun.
<laughs> Direkt bu adamı da aldım o zaman arkadaşlar, ikinci parta geçelim. 3, 2. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Dar yerimde yine Ahmetciğim var burada arkadaşlar. Ya dans. <laughs> Hadi ben de dans edeyim o zaman. Şöyle hemen şunları bir açalım arkadaşlar. Yine söyledim gençler. Yine ödüyorum. Ahmet, eğer beğenmezseniz söylemeniz bana över yönü işte bana şey atmanız, etiket atıp bunu edittir kötü diyerseniz onun haracını keseceğim arkadaşlar. Yani 1 liradan 50 kuruşa götür. Düşüreceğim. Ölür müsün? Ölür müsün çocuk adam? Tamam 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 tamam.
Abi GPS limitini açtınız dedi. Ama
Aga hayır. Tamam öldü. Ölür müsün? Tamam öldü. Tamam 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 tamam, no problem.
Ben de burada sandık açıyorum işte.
<laughs> Arkadaşlar yine söylediğim gibi bu arada arkadaşlar bir tekrardan söyleyeyim. Yine benim Discord sunucum da vardı erkek kardeşim, hayırdır sen? Burada usta Berkay var, hayırdır oğlum sen? Hayırdır lan sen? Adamın Ender Pearl de çok havalı değil mi? Oğlum ne yapıyorsun sen? <laughs> Çok değişik insanlar var arkadaşlar. Ay keşke atmasaydım. <laughs> Oğlum herkes öldürüyorsun. Aa burada biri daha var. Kardeş sen hayır.
Arkadaşım bana kill salar mısın?
Hayır. Hayır. Oh!
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, helal olsun.
Öl artık lan. God Bridgers'ın da artık öyle yani.
Kardeşim öleceksin be.
He? Göreceğim artık. Tarafı. Oğlum bir durun lan. Bir teker teker gelin AQ.
Kimin arkadaşına doluyor? Takım olmuş bu arada.
Tamam öldü. Tamam tamam. Of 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 oğlum.
Abi ne proyuz ya. Ego kasmak için değil de arkadaşlar yani şu proluğa bakın ya.
<laughs> Benim yemeğim yok. Bana yemek lazım.
Senin yemeğin yok, al sana yemek.
Yemek. Oo, bu yemek yerine başka bir şey.
Bu yemek ne biliyor musun?
<gasps> Apple. Koltuğu herhalde.
Hayır. 31'in çağından gelmiş bir yemek.
<laughs> Arkadaşlar. Aa sonra da hemen hemen öldürelim o çocuğu. Hemen o çocuğu öldürmemiz lazım bu arada.
Bak geri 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 geri.
Hoş geldin. Görüşürüz.
Arkadaşlar ikinci partisi bitti.
O zaman 3. parta gelecek. Evet arkadaşlar, video bitmiştir. O zaman hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bye bye.